Canları, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki o kişinin şuanki hisleri ne? Hadi hep beraber bir bakalım buna. Güzellerim benim. Şimdi bir bakalım. Canlarım, benden danışmanlık almak isterseniz aşağıda Instagram hesabım mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Eğer Instagram hesabınız yoksa bana mailden yazabilirsiniz güzellerim. Şimdi minnoşlarım benim. Bir bakalım. <laughs> Şimdi birinci desteğe beyaz kuşumu koyacağım. İkinci desteğe de mavi küremi koyacağım. Evet. Birinci, ikinci. Bir, iki. Evet. Siz çekile durun. Ben de bir suyumu içeyim. Evet. Şimdi bir bakalım birinci desteğiyle. Hadi hep beraber bir bakalım. Gel bakalım sen. Bugün elimde çekeceğim kartları, öyle istiyorum. Enerjim o yönde yükseliyor. Bir bakalım hemen. Evet. Bak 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 geliyor. Heh. Bir, iki, oh. Bak sen. Bir dakika. Görebiliyor musunuz diye bakacağım şimdi. Evet, görebiliyorsunuz. Zaten şu iki kartı bana vermeseydin şaşıracaktım, biliyor musun? Şimdi diyor ki bakın sevgili beyaz kuş izleyici. Şimdi bakın bu insanın şuanki hislerinde diyor ki bakın iki farklı senaryo var burada. Yani iki farklı düşüncesi, iki farklı hisleri var. Diyor ki bizim aslında mantıken birlikte olmamız imkansız diyor. Duygularını, düşüncelerini söyle, hani böyle söylememesi gerektiğini düşünüyor. Ama bir yandan size dayanamıyor. Hele ki sizi gördükçe, sizi takip ettikçe böyle hislerinin kat be kat kabardığını görüyorum ben burada. Arttığını görüyorum güzellerim benim. Ama hislerinde bakın bu insan bir yandan diyor ki biz barışmalıyız. Biz barışmalıyız. Biz tamamlanmalıyız. Ben sana hislerimi söylemeliyim diyor. Ama bir yandan da korkup böyle geri kaçtığını görüyorum.
Bakın bazılarınızın partneri evli olabilir. Yani bu durumdan dolayı böyle çekindiğini görüyorum. Veya da bazılarınız bir yani şöyle kendi annesinden dolayı, kendi ablasından dolayı böyle size karşı bir adım atamadığını. Yani bakın bu kişinin ya kendi ailesiyle ilgili bir engeli var ya da kendisi evli, bununla ilgili engelleri olduğu için diyor kartlar. Böyle yani yapmaması gerektiğini ve gelmemesi gerektiğini kanaatine varıyor bir yandan. Ama bu insanın bakın arzusu çok doruk bir seviyede. Ve bakın ben bu insanın net olarak söylüyorum. Çünkü bakın burada mahkeme kartı geldi bana burada. Bu insanın size karşı bir adım atacağını kartlardan görmekteyim. Yani ne kadar böyle hani bizim birlikte olmamız imkansız dese de, böyle sinirlense de, böyle hemen parlasa da ve bu insan çok kıskanç, para dörtlüsü kartı, kendini dile getiremeyen bir insan ve bu insan sizden adım bekliyor. Bakın sizden adım bekliyor. Diyor ki ben kendimi böyle çıkmazda hissediyorum ama bari bana sen gel diyor. Ve siz de gelmeyince, adım da atmayınca bu insan daha da böyle sinirlendiğini ve kendini daha da çıkmazda hissettiğini kartlar dile getiriyor güzellerim benim. Ama bakın bu insan direktmen burada mahkeme kartından önce kupa onlusu kartı var ve hemen sağında da değnek ası kartı var. Bu insan sizinle tamamlanmak, evlenmek, barışmak niyetinde. Bazılarınızın ilişkisi uzun ilişki olabilir. Yani uzun bir dönemden sonra bir çıkmaza girmiş olabilirsiniz. Veya bazılarınızda da şu durum var. Hani öyle bir ilişkiniz vardı ki yani uzun ilişkilere taş çıkartacak kadar bir ilişkiniz vardı. Ama diyor ki bakın bu hislere baktığımda o benim her zaman yanımdaydı. O bana her zaman manevi desteğini, hatta yeri gelince maddi desteğini de bana her türlü sundu. Benim her daim yanımda olmaya çalıştı elinden geldiğince ve bana aile şefkati, aile huzuru sundu bana. Ben onu hak etmedim diyor. Hislerimde güzellerim benim. Biraz daha ayrıntı alalım. Ben burada farkındalık görüyorum. Yani öyle hissediyorum. Ve yani bakın hisleri çok yoğun olmasına rağmen çekindiğini görüyorum. Ama tekrar belirtiyorum, burada bir aile gündemi, bir evlilik gündemi olabilir bazılarınızda. Ama bu insan istediği kadar kaçsın diyor kartlar. Bu insan gelecek size güzellerim ve ani bir şekilde hiç beklemediğiniz bir anda.
Bakın siz veya partneriniz ikizler, terazi, kova ya da koç, aslan, yay olabilirsiniz. Gerçi burç zorunluluğu yok ama ben söylüyorum çünkü bazılarınız çok fazla hani böyle belirt dediği için söylüyorum. Ama tekrar belirtiyorum. Hani zorunluluğu yok. Burçların uyması kesinlikle zorunluluk değil. Bakalım buradan da. Bazılarınızın partneri böyle kendisinden böyle uzakta olabilir. Yol, şehir farklılığı olabilir. Ve şu durumda var. Siz bu insandan daha olgun olabilirsiniz güzellerim. Yani burada direktman yaşla ilgili olgunluk ve hatta kültür, örf, adet farklılığı da gördüm. Bunu da belirteyim. Ama bakın bu insan sizinle ilgili şimdi geçmişte ne olduysa, ne yaşandıysa bunları artık tek tek kafasından atmak istiyor. Yani bakın bütün olumsuzlukları özellikle kafasından silmek istiyor. Ve bakın bu insanın sabrı taşmış, sevgisi taşmış. Yani her türlü konuda bazı şeyleri, hatta her şeyi sorguladığını görüyorum. Ve bu insan sizinle yüz yüze görüşmek istiyor. Yanınıza gelmek istiyor bakın bu insan. Ama çekindiğini söylüyor kartlar. Ama hiç böyle çekinme durumunu hiç kafanıza takmayın. Bu insan size tıpış tıpış gelecek güzellerim. Bir bakalım şimdi. Bazılarınız böyle Mart ayında, tabii Mart veya Nisan ayında böyle itileşmiş olabilir güzellerim bazılarınız. Ama diyor ki bakın bu insan böyle nasıl belirteyim, bazılarınız da böyle 10 günlük veya 10 günlük bir dilimde hani bu şeyde olmuş da olabilir. İtileşme durumu da olmuş olabilir. Çünkü iki tane vakit geldi. Bir bakalım buradan da. Bakın tekrar belirtiyorum, bu insan sizden adım bekliyor. Hatta siz adım atın diye olmamış şeyleri olduğu gibi gösterebilir. Çünkü bakın burada strateji kartı geldi. Bu kartı ben tabii yerine göre değerlendiririm ama şimdi buradaki yerine göre söylüyorum. Bu insan hani kendisinin adım yapamayacağını düşündüğü için sizin bir adım atmanız için böyle bir oyunlar çevirebilir diyor kartlar. Haberiniz olsun. Ama bakın bu insan kendini çok ciddi şekilde çıkmazda hissediyor ve düşüncelerini, özellikle de duygularını ifade etmekte çok sıkıntı çektiğini ve bundan dolayı da sinirlerin alt üst olduğunu kartlar dile getiriyor güzellerim. Bir bakalım şimdi buradan da bu kişinin hisleriyle ilgili neyi bilmeniz gerekiyor?
Odaklanmış niyet, sarsılmaz duygu, düşünce ve hareketlerini hedefine odakla, böylelikle büyük fark yaratacaksın diyor. Yani bakın bu insanın şu anki tek niyetlendiği, tek odaklandığı kişi sizsiniz. Yani bir karar vermesi gerektiğinin farkında. Bir hamle yapması gerektiğinin farkında ama tekrar belirtiyorum. Bakın bu kart şimdi görseli de bakın böyledir. Sinirler, agresyonlar yüksek. Yüksek bu kişide. Evet güzellerim. Şimdi gelelim diğer destemize. Canlarım benim, benden danışmanlık almak isterseniz aşağıda Instagram hesabım mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Size gün içinde geri dönüş sağlıyorum minnoşlarım benim. Evet. Bir bakalım şimdi. Mavi küremizle devam edelim yolumuza. Bu arada güzellerim <laughs> bunu söyleyeceğim çünkü çok fazla bununla ilgili yorum geldi, tatlış yorumlar. Şimdi bu parmağımdaki ojeler, tırnaklarımdaki ojeler şey oje, simli oje, hani böyle çıkmayan simli ojeler var ya, hani böyle taşlı taşlı. Heh, onlardan sürdüm. Bir tabi biliyorsunuz altına şey sürmek gerekiyor, nedir o? Jelatin sürmek gerekiyor çıkması için kendiliğinden. Ben de sürmeyi unuttum. Çıkmıyor <laughs> ojeler kolay kolay. Yani bu sebepten dolayı böyle yarım bu ojeler, yani kendiliğinden çıkmasını bekliyorum. Çünkü öbür türlü çıkmıyor. Asetonla falan <laughs> kesinlikle çıkmıyor. Hatta parmaklarımı çok fena bir şekilde şey yapıyor. Böyle pamuk pamuk iğrenç bir görüntü yapıyor. Ben de o görüntüyü sevmiyorum. Yani ondan dolayı kendi kendine çıkmasını <laughs> bekliyorum. Yani ben böyle cafcaflı şeyleri çok seven bir insanım. Biraz böyle hele ki oje, makyaj çok takıntılığım vardır benim. Yani ondan yani bu tırnaklarımdaki yarım yarım ojeler çıkartamıyorum. Çıkartamadığım için kalıyor öyle. Bir bakalım şimdi. Allah Allah, canın çıkmaya diyeceğim artık. Ne kadar sıkıntılı bir insan bu ya. Bazılarınızın bakın partneri engellemiş gibi hissediyorum sizi. Toprak burcu direktman geldi güzellerim. Siz veya partneriniz toprak, oğlak, başak, boğa ya da koç, aslan, yay.
Burcu olabilirsiniz. Ama bakın net olarak takvim, hatta iki tane takvim geldi. Bazılarınızın partneri 7'li veya 9'lu vakitlerde bir adım atabilir. Haberiniz olsun. Ama bakın bu insanın adım atması tamamen size bağlı. Tamamen bir bayan figürüne bağlı. Kadın figürüne bağlı maalesef. Eğer beni eriller izliyorsa şunu şöyle yorumlayayım. Partnerinizin adım atması tamamen kendisine bağlı. Çünkü burada bakın iki tane kadın figürü var. Yani bu kişiden kaynaklı bir adım atma şeyi var maalesef. Yani ama bakın bu insan çok sıkıntılı ya. Bu ne böyle? Çok sıkıntılı. Bakın bu insanın şu anki gündeminde maddiyatla ilgili bir gündemi olabilir. Borç ödemekle ilgili bir gündemi olabilir. Ama çok sıkıntılı, önünü göremiyor. Hatta bakın bu durumlardan dolayı da böyle size karşı bir adım atamadığını da görüyorum. Yani bu insanın hayatında hiçbir şey yolunda gitmiyor. Yani istediği şeyler, planladığı şeyler, düşündükleri, hayalleri, hiçbir şey yolunda gitmiyor ve hayal kırıklığı. Çok fazla hayal kırıklığı görüyorum ben burada. Ve bakın bu insanın aslında sizi gizli gizli takip ettiğini kartlar dile getiriyor. Yani bu insan kendini belli etmek istemiyor. Ve tekrar belirtiyorum, bu insan bazılarınıza engel atmış olabilir. Böyle bir engelleme, tartışma, ciddi bir tartışma ve engelleme durumları görüyorum. Ama bu insanın hayatında hiçbir şey yolunda gitmiyor. Hiçbir şey. Yani elini neye atsa dağılıveriyor. Bum. Yani böyle toz duman. Bakın bu insan aynı zamanda kendi annesiyle ilgili, eğer evliyse kendi eşiyle ilgili de böyle sıkıntısı var. Ama direktman bana kartlar diyor ki bu kişinin borçla ilgili, parayla ilgili, işiyle ilgili, sorumluluklarıyla ilgili çok ciddi sıkıntıları var. Yani kendini çok çıkmazda hissettiğini kartlar dile getiriyor. Yani birinci deste çok çok güzeldi buna göre. Bu yani vermiş belasını. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ama bakın şöyle, bu insan size adım atmak istiyor ama diyor ki hayır diyor. Yani ben adım atsam da diyor bunun verimli karşılığını alamam diyor. Yapamam diyor. Allah Allah. Şimdi biraz daha çekeceğim. Ama bakın şöyle bir şey var. Hani size net tarih verdim ya ben buradan. 7'li veya 9'lu vakitlerde. Yani ümitlenmeyin bence. Tabii gene siz bilirsiniz ama hani bu ümitlenme durumunu, ama ben şimdi gördüğümü söyleyeceğim.
Bu kişi bu verdiğim vakitlerde geldiğinde yine bir bakın kupa yedilisi kartı. Yani çok fazla bir şey beklemeyin derim ben. Yani gene bir sıkıntılı bir süreç gördüm ben burada. Ve bu insanın şu anki hislerine baktığımda kendini her yönden sıkışmış, her yönden çaresiz, önünü göremiyor, istedikleri olmuyor, sizinle olan ilişkisi yolunda gitmiyor. Hani adım atsa yapamam diyor, olmaz diyor. Bu ne böyle? Biraz daha bakalım, bu ne? Ha, iki tane geldi. Ego, bütünlük, yoldaki ışık. Ha. Bu yolculuk kartı çok fazla gelmeye başladı benim bugünlerde önüme. Şimdi diyor ki bakın bu insan sizin yokluğunuz da bu insana çok fazla koymuş. Diyor ki ben ne zaman yönümü kaybetsem, ben ne zaman hani kendi yolumu şaşırsam sen bana her daim yol gösterdin. Sen bana her daim bir çıkış kapısı sundun diyor. Tabi siz de bu kişinin hayatında olmayınca böyle bir soğukluk, tartışma durumu da olunca daha da böyle sinirlerinin alt üst olduğunu kartlar dile getiriyor. Bakın şu durum da var. Bu kişi bunun farkında. Sen diyor benim için, ilişki için çok çabaladın ama ben de bunun her defasında içine tükürdüm diyor. Yani hep bozdum, hep her şeyi dağıttım diyor. Ama bu insan sizi çok kıskanıyor şu anki gündeminde fakat belli yapamıyor. Yani hayatınızda biri var mı yok mu? Hani böyle birileriyle işte görüşseniz hemen böyle sinirleri alt üst hani böyle dağılabilen bir platformda ve tekrar dile getiriyorum. Yani bakın, hatta ben direktman size şu tavsiyeyi vereceğim. Bu insana şu anki gündeminizde bence bir adım atmayın. Yani atarsanız, yani tabii gene siz bilirsiniz ama ben direktman gördüğümü ve hissettiğimi söylemek durumundayım. Yani kalbinizi kırabilir bu insan maalesef. Çünkü şu an kendinde değil. Çok sinirli. Yani istediği hiçbir şey olmuyor. Yolunda gitmiyor. Öyle kapana kısılmış gibi bir durum var. Önünü göremiyor. Ve bakın olduğu durumdan da kaçmak istiyor. Mutlu olmak istiyor. Yani şu anki hayatında, şu anki gündeminde, şu anki hislerinde yani olduğu yerden kurtulmak istiyor. Mutlu olmak istiyor. Kaçıp kurtulmak istiyor açıkçası.
Mutlu aile. 7. çakra. 3. çakra. Bu ne böyle? Bu belli ama. Bakın yine geldi. Uzaklaşma kartı geldi. Bu insan olduğu yerde kaçıp kurtulmak istiyor. Yani hislerinde bu var. Ve bakın diyor ki aslında bu insan sizin yanınıza gelmek istiyor. Bakın neden bunu söylüyorum biliyor musunuz? Bakın çünkü mutlu aileyle başlıyor ve bu kartla bitiyor. Uzaklaşma kartıyla bitiyor. Yani bakın zaten bu insan kendisini mahvettiğinin farkında ilişkiyi. Ve sizin yanınıza gelmek istiyor ve sizin yanınızda böyle hani huzur olmak, huzurlu olmak, mutlu olmak istediğini karttan dile getiriyor. Açıkçası yani bu insan hiç iyi değil. Hiç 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 iyi değil. Yani kendisini ifade edemiyor. Düşüncesini, duygularını hiçbir şekilde ifade edemiyor. Ve kendini gerçekten kapana sıkılmış gibi, sıkışmış gibi hissediyor. Çok berbat bir durum. Çok çok berbat bir durum. Bakalım buradan ne diyecek bize deste. İlahi tutku dedi bakın kartlar. Kendine dürüst ol. Kalbinin gerçek arzusu ne? Bakın bu insan sizin yanınıza gelmek istiyor. Sizinle olmak istiyor. Çünkü siz bu insana her türlü durumda, her türlü anda siz bu insana çok fazla böyle emeğiniz, hakkınız geçmiş ve bunun farkında. Ama diyor ki ben her şeyi mahvettim diyor. Yani kabulleniyor. Merak etmeyin bu konuda. Yani çok çok sıkıntılı bir durumda olduğunu görüyorum. Ama sizi geri istiyor bir yandan. Fakat bir yandan diyor ki ben bu sıkıntılı durumdayken nasıl olacak diyor. Yani seni mutlu edemem diyor açıkçası. Ve bakın siz bu insanla böyle olgunluk, yaşla ilgili bir farklılık olabilir. Yani siz daha olgun olabilirsiniz veya yaş farkı sizden de kaynaklı da olabilir bazılarınızda. Ve bazılarınızın böyle hani durumunda yol, şehirle ilgili bir farklılık görüyorum. Bir de şimdi güzellerim benim. Tekrar belirtiyorum. Yani tabii gene siz bilirsiniz. Bu insana şu anki durumunda adım atmamanız gerekiyor. Gene siz bilirsiniz. Çünkü çok sıkıntılı görüyorum. Bırakın kendisi gelsin. Bırakın kendisi böyle hani bu sıkıntılı durumdan kendisi çıksın. Çünkü herkesin kendi hayatı, kendi iradesi. Yapılacak bir şey yok. Ama şunu da belirteyim. Bu insanı siz böyle dik duruşunuzla, huzurunuz, çekiciliğiniz, fiziksel görünüşünüzle çok fazla etkilemişsiniz ve artı karakterinizle böyle sessiz, sakin, yapıcı, barışçı karakterinizle etkilemişsiniz diyor kartlar güzellerim baktığımda.
Evet, falımız bu kadardı güzellerim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Onun haricinde canlarım benim, danışmanlık benden isterseniz aşağıda Instagram hesabım mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Size gün içinde geri dönüş sağlıyorum güzellerim. Eğer Instagram hesabınız yoksa bana e-mail'den yazın. Size tek kullanımlık şifresi olan Instagram hesabını vereyim. Tek kullanımlık biliyorsunuz. Danışmanlığı yaptıktan sonra görüşmeyi siliyoruz ve şifreyi değiştiriyoruz güzellerim benim. Merak etmeyin. Ha, bu söylediğimde hesap Daisy Tarot Fal. Yani o benim daima hani böyle kullandığım hesap değil. Daisy Tarot Fal için bunu söylüyorum açıkçası. Evet canlarım benim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diliyorum.